Materyalin adı beceri tablosu. İlişkili olduğu yetersizlik türü zihinsel yetersizlik ve otizm spektrum bozukluğu. İlişkili olduğu alan ders ve beceri zihinsel yetersizlik ve otizm spektrum bozukluğu. Kullanım amacı günlük yaşamda ihtiyaç duyulan kapı açma, musluk çevirme gibi becerilerin öğretimi. Materyalde bulunan malzemeler ve parçalar üzerinde kapı kulpu, musluk, kilit gibi düzeneklerin bulunduğu modüller tablo. Eğitim ortamında uygulama süreci materyal ile kapı kilidi açma, kapama, pencere açma, kapama, kapı açma, kapama, fişi prize takma, çıkarma, duyu, duyu ampul takma, çıkarma ve musluk açma, kapama becerileri ile çalışılır. Öneri: materyal hem grup hem de bireysel eğitim için uygundur. Materyal ağır, ağır olduğu için sınıf içinde öğrencinin ulaşabileceği yerde bulundurulmalıdır. Uyarı: çalışma bitiminde materyal öğretmen tarafından muhafaza edilmeli, parçalarının kaybolmamasına özen gösterilmelidir. Materyalin deforme olmaması ve veya parçalarının kaybolmaması, kaybolması durumunda benzer malzemeler ile materyal tamir edilebilir. Öğretmen tarafından materyal ile ilgili gerekli güvenlik ve hijyen önlemleri alınmalıdır. Evet, şimdi kapı açma becerisi üzerine çalışacağız. Emre, elimi görüyorsun. Elimi uzatıyorum. Kapı kulpunu kavruyorum ve kendime doğru çekiyorum. Bak, kapı açıldı. Şimdi aynısını sen yapar mısın? Evet, aferin sana. Şimdi Şimdi bizim evi aydınlatmamız gerekli. Evi aydınlatmak için de şu düğmeye basmamız lazım. Şöyle işaret parmağımızla düğmeyi bastırıyoruz. Bak, tık diye bir ses geldi ve ışık açılacak. Şimdi aynısını sen yapar mısın? Aferin sana Emre. Aferin sana. Şimdi şu fişi takmayı deneyelim. Bak, fişi alıyoruz elimize. Ondan sonra şu iki delik ve iki çubuk gibi materyaller var. Bunu denk getirip içine koyuyoruz. Şimdi aynısını sen yapar mısın? Önce elini al fişe. Şimdi tak. Aferin sana. Şimdi musluğu açmaya çalışalım. Şimdi elimizi yıkamamız gerekiyor. Elimizi yıkamak için de musluğu açmalıyız. Musluğu açmak için önce şuradan tutuyoruz ve çeviriyoruz. Şimdi aynısını sen yapar mısın? Aferin Emre sana. Tebrik ederim seni.